Vural, nasılsın aslanım?
İyiyim abi. Sen?
Canavar gibiyim.
Baskı mapus zulüm, kan ile örülü, beyaz gelinlik giydireceğiz kendi ellerimizle özgür vatana. <laughs>
Niye gülüyorsun çocuk?
Yapamıyorum abi. Ben yapamıyorum. O güzel insanların o güzel atlarına binip gitmesi gibi başı dik, mağrur, ölümün gözlerinin içine bakarak meydan okurcasına gidemiyorum. Ben ölümden korkuyorum abi.
Hepimiz insanız evlat. Ne diyor şair? Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü.
Karım, babam, annem, doğacak çocuğum. Abi günler, geceler, sevdiğim yemekler. Hepsi ölüyor sanki. Böyle sanki ömrüme bir bıçak değiyor gibi işte. Ya ne bileyim. Yok, anlatamıyorum ya. Birazdan alıp götürecekler beni. Her şey bitecek. Güneşin doğuşunu bir daha göremeyeceğim. Küskün bir baba bıraktım ardımda. Annem desem gözünün yaşı kurumadı. Karım, kadının boynu bükük. Doğacak bebeğim daha ana karnından yetim. Hep yarım. Herkes yarım. Hayallerim yarım. Daha, daha tatmadığım yemekler vardı abi. Dinlemediğim şarkılar, görmediğim yerler. Ben daha hiç denize girmedim abi.
Yüzmeye ne lüzum var evlat?
Deniz balıklarındır nihayet.
Hiç uçağa binmedim.
Bak onu ben de merak <laughs> ediyorum.
Nasıl eksik yaşadım ya? Balık bile tutmadım abi.
Tekneyle açılırdım ben Karadeniz'deyken. Güneşe karşı. Atarsın oltanı, beklersin böyle. Ama bu bekleme bildiğin beklemelerden değil. Derdini, kederini suya verirsin sanki. Derken balık takılır oltana, çekiştirir mesela. Hep bir şeyler anlatır deniz insana. Şifa verir. Ya da bana öyle gelir.
Sen Trabzonluydun değil mi abi? Anlatsana bana oraları.
Asidir Karadeniz. Lakin ben böyle mavi görmedim. Mavi. Daha mavi. Daha daha mavi. Bir yanın yemyeşil vadiler, yaylalar. Memleketim. Ne kasketim kaldı senin orayışı, ne yollarını taşımış ayakkabım. Sen şimdi yalnız saçımın akında, enfarktında yüreğimin, alnımın çizgilerindesin memleketim. Ah! <laughs> Öyle ki evlat, sanki cennetten ödünç alınmış bir memleket.
Vaktiyle çok istemiştim oraları görmeyi. Oralı çok arkadaşım vardı. Peki abi, hamsili pilav nasıl bir yemektir bu hakikaten? Hiç yemedim ben.
Ben pek sevmem aslında ama... Vural?
Vakit geldi abi. Hakkını helal et.
Vural! Vural! Bırakın lan! Bırakın! O masum! Götürmeyin!
Vedalaş bakalım.
Bırakın onu. Götürmeyin. Hata ediyorsunuz. Günaha giriyorsunuz. Bırakın onu! Vural! Bırakın! Hata ediyorsunuz!
Pek bir yanık bağırdın ardından. Madem arkadaşın yanında olmak istiyorsun, gel bakalım. Var mı izlemeye cesaretin? Ne de olsa üç beş vakte senin de başına gelecek.